Güzel dostlarım merhaba. Sigarayı bıraktıktan sonra tam tamına 42 gün geçti. Neden böyle bir karar verdim? Öncelikle anlatayım. Devamlı soluk soluğa kalıyordum. Nefes alamıyordum. Sabahları balgam, öksürüğüm vardı. Beni çok rahatsız ediyordu. Ve bir gece karar verdim. Bu sigarayı bırakanların benden ne fazlası var? Bu sigara bırakanlar benden çok mu iyi, çok mu yetenekli diye düşündüm. Öyle bir şey yok dostlarım. Hepimiz insanoğluyuz. Bir irade sahibiyiz. Hepimiz irademize aynı ölçüde sahip çıkacağımızı düşünüyorum. Ve diğer gün sadece 3 tane sigara içtim. Bir gün sonra sigarayı tamamen bıraktım. Şu an daha rahat nefes alabiliyorum. Güzel şeylerin tadını, kokusunu alıyorum. Daha güzel kokuyorum. Yani şunu diyeceğim. Kendinize bir iyilik yapın. Ailenize, çevrenize bir iyilik yapın. Leş gibi kokmayın. Sigarayı mutlaka bırakın. Çalışın, çabalayın, isteyin, dua edin, dua bekleyin ve sigarayı yani bırakın da nasıl olursa olsun bırakın dostlarım. Emin olun belki daha fazla yaşamayacaksınız. Belki daha çok yaşamayacaksınız. Belki bir saat sonra öleceksiniz ama o bir saati daha güzel yaşayacaksınız. Hoşça kalın. Sigarayı bırakın. Kendinize iyi bakın.